Ahmaklar Gemisi. Bir zamanlar bir geminin kaptanı ve ahbapları kendi denizciliklerini çok beğenir ve kendilerine çılgınca hayran olurlarmış. Gemiyi kuzeye çevirdiler. Icebergler ve tehlikeli buz kütleleriyle karşılaşıncaya kadar yol aldılar ve çok tehlikeli sularda yol almaya devam ettiler. Sadece kendilerine gemiciliğin çok parlak başarılarını yerine getirmek için fırsatlar vermek adına. Gemi daha yüksek enlemlere ulaştıkça yolcular ve mürettebat gittikçe artarak rahatsız oldular. Kendileri arasında tartışmaya ve yaşadıkları durumlar üzerine şikayet etmeye başladılar. "Titriyorum," dedi gemici tayfası. "Hay Allah, bu kadar kötü bir yolculukta daha önce bulunmamıştım. Güverte buzla kaplı. Gözetleme yerinden rüzgar